Meclis üyelerimiz, belediye başkancılarımız, ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, mahalle teşkilatlarımız ve bizim uç beylerimiz 7 gün 24 saat 365 gün bizimle karda, yağmurda olan değerli arkadaşlarım, dava arkadaşlarım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yemek yiyince enerji geldi bana. Biraz şekerim düzelince iyileştik yani. Evet, değerli dava arkadaşlarım, afiyet olsun, Allah kabul etsin. Ne mutlu, Rabbim bugünlere de eriştirdi. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'inizi kutluyorum. Bugün işte sayılı gün 14. günündeyiz. Sonra Kadir Gecemiz gelecek inşallah. Hep birlikte eda edeceğiz. Ondan sonra inşallah Rabbim hep birlikte sevdiklerinizle, ailelerinizle Ramazan bayramına günahsız olaraktan annemizden doğduğumuz gibi çıkmayı nasip etsin inşallah. Değerli arkadaşlar, bugün biliyorsunuz sandık başkanlarımızla, mahallemizin arkadaşlarımızla iftarımız var. Hepiniz görev yapacaksınız, yaptığınız emekleriniz gerçekten çok güzel. Allah razı olsun hepinize, çok teşekkür ediyorum. Ben belediye çalışmalarından biraz bahsetmek istiyorum size. Neler yaptık 3 yılda geldiğimizden sonra sandıkla ilgili birkaç cümle, paragraf kullanmak istiyorum. Arkadaşlar, geldiğimizden beri kütüphaneler yaptık. Öğrencilerimizin faydalanacağı kütüphane sayımızı arttırdık. Yaklaşık kütüphaneden faydalanan öğrenci sayımızı %100 arttırdık arkadaşlar. Ve vatandaşlarımız bundan çok memnun. Kütüphanelerimizin 2 tanesi sabaha kadar açık. Siyavuşpaşa kütüphanemiz sabaha kadar açık. Abidin Pak diyorum, Abdurrahim Karakoç, Akif Emre özellikle onlar da sabaha kadar açık. Ve çorba veriyoruz arkadaşlarımıza, sahurluk veriyoruz ve öğrencilerimizle orada beraber oluyoruz. Otopark sayımızı da arttırdık arkadaşlar. Hem adet olarak hem otoparktan yararlanan araç sayımızı da arttırdık. Onu da %100'e yakın arttırdık. Görüyorsunuz, temizlik konusunda bir sıkıntı var mı Bahçelievler'de arkadaşlar? Var mı? Evet. Geldiğimizden beri daha temiz Bahçelievler için hep birlikte gayret ediyoruz. Tesislerimizden özellikle öğrencilerimiz, gençlerimiz, yaşlarımız ve engellilerimizi faydalandırıyoruz arkadaşlar.
Ve bu tesislerimiz, spor tesislerimiz, kültürel tesislerimiz, tiyatrolarımızdan tüm vatandaşlarımız faydalanıyor. Burada tabii ki en önemli unsurlarımızdan bir tanesi iddialı olduğumuz ve şu anda Bahçelievler olaraktan İstanbul'daki en iyi kentsel dönüşüm planlama notlarını çıkaran bir belediyeyiz. En iyilerden bir tanesiyiz. Şu anda Bahçelievler'de yenilenme var arkadaşlar. Kentsel dönüşümde belki apartmansal bazda oluyor ama biz başka yapacağımız şey yok. Ada bazlı istiyoruz. Gönlümüz o. Cumhurbaşkanımız öyle istiyor. Ama maalesef vatandaşlarımız tam birleşmiyor. Öyle olunca biz ona da razıyız. Yani apartmandan dönüşme, parsel dönüşmene de razıyız. Yeter ki vatandaşlarımız sağlıklı binalarda otursunlar arkadaşlar. Tabii sosyal tesislerimiz var, bilmiyorum. Gördünüz mü? Geçen, daha doğrusu dün akşam Genel Merkez Gençlik Kolu Başkan Yardımcımız geldi. Birkaç tane belediyelerden belediye başkan yardımcılarımız geldi. Onlar bile şaştılar. Hatta şunu diyorlar, sosyal tesisimize, sempatimize bunlar sosyal tesis değil, bildiğiniz lüks kafe diyorlar. Bunları biz sadece vatandaşlarımız daha iyi, daha güzel, ihtiyacı olan, faydalanmak isteyenler ta Bakırköy'e, Ataköy'e, İstiklal Caddesi'ne, Bağdat Caddesi'ne gitsin diye, gitmesin diye yaptık arkadaşlar. İşte onda biz iddialıyız. O yüzden tüm arkadaşlarımız beğeniyor. Geçen bir muhtarımız anlatıyor. Özellikle bir sosyal tesisimiz için orada mahallede karşı çıkanlar beni de aradılar. Onu da aramışlar. Demişler ki helallik istiyorlar. Biz yanlışlık yaptık. Helal edin hakkınızı. Gerçekten çok güzel oldu. Biz çünkü bir tane dahi ağaç kesmeden yaptık. Ve ağaç ektik üstüne. Yeşil miktarımızı da arttırarak yaptık. Bu da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Esnaflara yardım yapıyoruz artık. Alkışlayacaksan alkışla canım, sorun yok. <laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin de biliyorum oruç sonrası enerji biraz düşük. Yemek yedikçe şey yerine gelecek. Enerji yerine gelecek. Ama iddialı olduğumuz konulardan bir tanesi de sosyal yardım arkadaşlar. Esnaflarımıza maddi destekte bulunuyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Cumhurbaşkanımızın talimatı var. Yerel yönetimlerden sorumlu genel başkanımızın talimatı var arkadaşlar. Özhaseki Bakanımızın. İl başkanımızın talimatı var. Grup başkan vekilimiz Tevfik Başkanımızın talimatı var. Esnaflara yardımcı olun. Vatandaşlara yardımcı olun. Maddi destek verin diyor. Biz de yapıyoruz. Yapalım mı arkadaşlar? Esnaflara yardım edelim mi arkadaşlar?
Edelim mi arkadaşlar? Tekrar soruyorum. Edelim mi? Etmek lazım arkadaşlar. Esnaflara ne olursa olsun 2023 seçimi için yardım etmek lazım. Vatandaşlarımıza, ihtiyacı olan vatandaşlarımıza 2023 seçimi için esnaflarımız da dahil yardım etmek lazım. Çünkü bir daha 2023 olmayacak arkadaşlar. Ama burada biz belediyemizin parasını çarçur etmiyoruz. Hiçbir meclis üyesimizi zor duruma sokmuyoruz. Zor duruma sokulacak ilk başta kişi benimdir arkadaşlar. O yüzden bu davaya gönül vermişseniz bazı riskleri alacaksınız. İlçe başkanı da olsanız alacaksınız, belediye başkanı da olsanız alacaksınız, milletvekili de olsanız alacaksınız. Elinizi taşın altına bu dava için koyacaksınız. Var mısınız arkadaşlar? Koyacağız mı arkadaşlar? İşte arkadaşlar biz bunu yapmaya çalışan bir belediyeyiz. Biz Bahçelievler Belediyesi olarak bunu yapıyoruz arkadaşlar. Ben şu anda Bahçelievler'deki belediye personelimle, müdürlerimle, şeflerimle, çalışanlarımla, memurlarımla 20 bin haneye gidiyorum arkadaşlar. Aynı teşkilat gibi, sizler gibi, ilçem gibi, ilim gibi, genel merkez gibi, milletvekilim gibi 20 bin haneye gidiyoruz. Bu arkadaşlarımız teşkilat mensubu değil ama gönderdik, gidiyorlar yıl sonuna kadar, pardon, Ramazan sonuna kadar planlamamızı yaptık. 20 bin haneye gidiyoruz ve diyorlar ki başkanım ilk defa böyle bir şey oldu. İlk defa böyle bir şey oldu. Biz bu zamana kadar belediyede çalıştığımız halde hiç gitmemiştik belediye adına ve gittiğimiz için size teşekkür ediyoruz. Çünkü gariban evine gidiyor arkadaşlar. Garibanın kapısını çalıyor. İyi kötü bir hediyemizi götürüyor, bir kartımızı götürüyor. Yani gıda kartımızı o insanın, o ihtiyaç sahibi insanın gözündeki o mutluluğu görüyor. 20 bin haneye gidiyoruz arkadaşlar. Bakın düşünebiliyor musunuz? Teşkilatımız da zannedersem daha fazla haneye gidiyordur. Düşünebiliyor musunuz? 213 bin hane var. 20 bin belediye gidiyor. 20 bin, 30 bin de ilçemiz gitse 40 bin hane. Beşte birine gidiyoruz Ramazan ayında. Bunu tekrar edeceğiz, devam ettireceğiz. 3 ayda bir yapacağız, belediye personelimizle beraber yapacağız. Amacımız şu, siyasi bir çalışma değil bu. Ama şunu kabul etmek lazım. Bahçelievler Belediyesi gitti mi? Kim gitmiş diyorlar? AK Parti geldi diyorlar. Recep Tayyip Erdoğan'ın selamıyla gidiyorlar arkadaşlar.
Çünkü bizim yardımlarımız, verdiğimiz yardımların asıl mimarı Recep Tayyip Erdoğan arkadaşlar. Başka kimse değil. Biliyorsunuz biz yerelden büyüyen bir partiyiz. Yerelden genele, iktidara, başbakanlığa, cumhurbaşkanlığına, dünya liderliğine, kimsesizlerin kimi olmaya gelen Recep Tayyip Erdoğan belediye başkanlığına gelmiştir arkadaşlar. İşte biz öyle bir partiyiz ve onun devamı olarak esnafımıza da yardım edeceğiz, ihtiyaç sahibimize de yardım edeceğiz. Gariplerin, kimsesizlerin dünyanın neresinde olursa olsun ve tabii ki Bahçelievler'deki insanlığımıza yardımcı olacağız. Var mı bir sıkıntı bunda arkadaşlar? Ne diyor teşkilatımız? Yardım edelim mi? Tekrar soruyorum. Yardım edelim mi arkadaşlar? Mikrofon dayanmadı. Evet. Bunu alayım bak.
Ses yüksek.
Fazla bağır. Ne oldu arkadaşlar? Evet.